Hepinize merhaba çocuklar. Bugün renkli kağıtlarımızı kullanarak kendimize karpuz şeklinde bir yelpaze yapacağız. Bunun için malzemelerimiz kırmızı şekilde, kırmızı renkte bir karton, böyle ince şerit halinde kesilmiş beyaz kağıtlar ve yeşil kağıtlar. Eğer yeşil kağıdınız, kırmızı kağıdınız yoksa normal kağıdı, düz beyaz kağıdı boyayarak da renklendirebilirsiniz. Evet, yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle daha önce bu şekilde hazırladım kartonumu, şeritlerimi de hazırladım. Kare şeklinde olan kağıdımın üzerine önce yeşil şeridimi bu alt kısmına yapıştıracağım. En altına yapıştırıyorum. Diğer tarafa da aynı şekilde, yani üst kısmına da yapıştırıyoruz. Şimdi beyaz kağıdımı aldım. Beyaz şeridimi aldım. Bunu da yeşil kısmın üstüne yapıştıracağım. Yani bu şekilde üst kısmına gelecek şekilde yapıştırıyorum. Diğer tarafa da aynısını uyguluyorum. Evet, fazla olan kısımları makasla kesiyoruz. Fazla kısımlarımı kestikten sonra elime siyah bir kalem alıyorum. Karpuzumun çekirdeklerini üzerine çiziyorum.
Bu sıraya, yani şu kısma yoğun olacak şekilde, bu kısma da daha yoğun olacak şekilde yapıyoruz. Orta kısmı o kadar yoğun olmasına gerek yok ama kenarlarında biraz daha çekirdekler yoğun şekilde gözüksün istiyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi kağıdımı şu kısmını tekrar yapıştıralım. Kağıdımı bu şekilde tutuyorum ve böyle tutabiliriz tabii. Bu şekilde küçük küçük ince şu şeritlerin kalınlığında örneğin katlayacağım. Bir düz şekilde katlıyorum. Bir de çevirip ters şekilde katlıyorum. Evet, aynısından bir tane daha yaptım. Şimdi bu ikisini bu şekilde birleştirerek birbirine bağlayacağım ip yardımıyla. Tam ortasından katlayabilirsiniz. Bu şekilde. Daha sonra iple bağlayacağım. Evet, iki tarafını birbirine bağladıktan sonra üst kısmını silikon yardımıyla yapıştırıyorum. Silikon kullanırken bir büyüğümüzden yardım istiyoruz. Ve elimize çok dikkat ediyoruz. Bu taraftan ve yine ikisini birleştiği noktadan yapıştırıyorum.
En son ipleri artan kısmını kesiyorum. Ve bu iki noktasından evinizde eğer dondurma çubuğu varsa ya da tahta çubuklar varsa onları kullanabilirsiniz. Yoksa kürdan ya da böyle çöp şiş de kullanabilirsiniz. Bu iki kısmına yine silikon yardımıyla yapıştırıyorum bunları. Evet, kurduktan sonra bu şekilde iki tarafı birleştiriyorum ve yelpazemiz bu şekilde hazır. Siz de lütfen beğendiyseniz deneyerek yapmayı ve bana göndermeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.